Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte güvercinlerde yavru gelişimi videolarına devam ediyoruz. Dün açıklamıştım arkadaşlar güvercin çekilişini. İnşallah aydınlatmışımdır sizleri. Çok soru geliyordu bu konuda. Evet arkadaşlar, şöyle yeni çiftimizi de gösterelim. Açalım arkadaşlar şu kümesi. Evet. Şöyle alayım şunları da. <clears throat> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar havalar fena değil. Yavruları da etkilemiyor çok fazla. Artık kazık tüyleri yavaş yavaş uzamaya başlamış. İnşallah tamamen sağlıklı bir şekilde büyüyecekler. Evet arkadaşlar. Aşağı indiğimde de şey yapmak için, video yapmak için aşağı indiğimde hemen şey yapacağım. Son attığım videodaki yorumları cevaplayacağım arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şöyle yemliğime ben bir yem koyayım biraz. Şöyle yemliği alalım. İçindeki şeyleri şöyle boşaltayım ben kenara. <clears throat> Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Kuşlarımız güzel. Şu anlık bir sıkıntıları yok. Olduğunda zaten hemen müdahale ediyorum. Şöyle yemleri koyayım. Yeterli. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere biraz bilgi vereceğim güvercin yavruları ile ilgili.
<clears throat> Arkadaşlar güvercinler yumurtalarından 18 ile 21 gün arasında çıkarlar. 17 günde de çıkanlar oluyor. 21 günün sonunda da çıkanlar oluyor. Ama 21 günü geçtikten sonra hala çıkmadıysa artık o yumurtadan hayır beklemeyin. O yumurtadan hayır gelmez sizlere. Çıkmaz yani arkadaşlar. Hiç ümitlenmeyin çıkacak diye, çıkmıyor. Yani biz bunu gördük. Çıkmıyor arkadaşlar. Kış şartlarının olmasına rağmen benim yumurtalarım 18. günde çıktı. Yani artık onu da siz hesaplayın. Sıkıntı yani olmaması gerekiyor çıkma konusunda. O şekilde bir de yavrularınız falan olmuyormuş sanırım. Yorumlarda görüyorum. Yani yumurtlamıyormuş kuşların çiftleşmesine rağmen. Arkadaşlar çiftleşen kuş içindeki dişi kuş spermi, erkeğin spermini içerisinde bir müddet muhafaza edebiliyor. Yani bu 2 ay 3 ay olabiliyor yani. 2 ay 3 aya kadar yumurtlaması gerekiyor. Yani dişi kendini hazır hissederse eğer, yani size bağlı bir şey bu. Yuvanızı ayarlamanız gerekiyor ona göre. Yani kuşlara şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Vitamin takviyeleri yapmanız gerekiyor sürekli. Ortamı güzel sağlamanız gerekiyor. Ve güvercininizin de yerini beğenmesi gerekiyor. Yani bu şartlar olduktan sonra hala yumurtlamıyorsa bilin ki güvercininiz kısırdır arkadaşlar. Kısır kuş çiftleşmez diyenler oluyor. <laughs> Bu tamamen yanlış bir şey. Kısır kuş da çiftleşir arkadaşlar. Kısır kuş öter, çiftleşir, her türlü şey yapar ama bir türlü yavru veremez. Hatta kısır kuş yumurtlar bile arkadaşlar. Kısır kuş yumurtlar ama ya yumurtayı boş verir ya da dölsüz yumurta verir arkadaşlar. Cılk dediğimiz yumurtalar verirler. O yüzden öyle bir söylentiler var. Onlara inanmayın siz. Öyle bir şey yok. Bilmeyen arkadaşlarımız bu şekilde yorumluyorlar ama o şekilde değil arkadaşlar. Kısır kuş her türlü yumurtlar da yani çiftleşir de. Fakat yumurta sağlıklı bir yumurta olmaz. Yani hani içinden yavru çıkacak bir yumurta olmaz. Bu şekilde kısır kuşlar aslında gözümde değerli kuşlardır. Değerli derken hani işe yarayan kuşlar arkadaşlar. Benim bir kısır çifte ihtiyacım var şu an mesela. Bir kısır çiftim olsa çok güzel olacak. O kısır çifte ama güzel de yavru bakan bir kısır çift olması gerekiyor. Kısır oldukları zaman arkadaşlar istediğim gibi onlara yavru baktırabiliyorum. Ne zaman altlarına yumurta sürsem hemen yatıyorlar kısır oldukları için. Yavruya da çok aç olan hayvanlar. Hatta yumurtadan çıkmış yavruyu bile ben altlarına koysam hemen bakmaya başlıyorlar. Daha önce böyle bir tecrübe yaşadım ben.
O yüzden arkadaşlar kısır kuşlar ben seviyorum yani. Kısır kuş bulabilirsem alacağım. Hani kesin kısır olan kuşlar varsa. Bu mesela bunlar yumurtlayacak arkadaşlar yakında. Bu yumurtlayan çiftimin yumurtalarını şey yaparım arkadaşlar ben. Hemen onların altına kaydırırım. Çünkü bunların bakamayacağını biliyorum. Bu kuşlar hem ağır kuşlar hem de kendileri de çok yavruya düşkün kuşlar değiller. Ben biliyorum hani bu şebap türü kuşların, ya tabii besleyenleri de var ama benim kuşlarım beslemeyecektir. Ben tahmin edebiliyorum. O şekilde Arapların ama maşallahı var. Güzel bakıyorlar. Hele erkek zaten çok iyi. Erkeğimi çok beğendim yani. Bu kadar iyi baktığını bilmiyordum. Gayet başarılı. Dişi de burada mineral takviyesi yapıyor kendine. Bakın hemen şey yapmış. Dün de bayağı bir yedi. Bugün de yiyor. Yavrulara tabii bu minerallerden kusuyorlar arkadaşlar. Şöyle ben bir kuşları uçurayım biraz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kuşlarımızı havalandırdık. Şu kümesin kapısını kapatayım da içeri girmesinler. İkide bir içeri giriyorlar. Evet. Şu kuşu da aşağı indireyim. Beyazımız da bayağı bir alıştı arkadaşlar. Dün yanlışlıkla bir yere şu straforlardan düştü. Düşen strafor da onu korkuttu. Bayağı bir uçtu arkadaşlar o da. Erkek. Bayağı dediğimde yani bir turladı etrafı arkadaşlar. Demek ki artık sıkıntı yok. Alışmış. Dişisi zaten yerdeydi. Kalkmadı dişi. Şöyle şuradan uçabilen kuşları ben kaldırayım. Oraya geçmişken onlar. <clears throat> Evet. Evet. Şu iki kuş güzel uçuyor arkadaşlar. Onları uçuracağım. Bayağı uçuyorlar ikisi beraber uçtuklarında. Şu beyazı ayırayım yanlarından. Beyaz indiği zaman onlar da inecektir. Çünkü o beyazı hemen ayırmam lazım. Şey yapmadan. Beyaz indirelim derken beyaz uçtu arkadaşlar. Yok. Evet arkadaşlar. Dünkü videomu eminim beğenmişsinizdir. Çünkü sizler adına güzel açıklamalar yaptım. Güvercin çekilişi hakkında. Daha önce de belirtmiştim zaten güvercin çekilişini. Arkadaşlar yavaş yavaş abonelerimiz de artıyor Allah'a şükür. Aboneler 1000 olduğunda size güzel bir güvercin çekilişi yapacağım. Canlı yayında yapacağım. YouTube üzerinden olacak. Canlı yayında. Sizden işte bir yazı ya da bir isim yazmanızı isteyeceğim. Hızlı olan ya da doğru yazan kazanacak arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Abone olmayan yalnız kazanamayacak arkadaşlar. Abone olmanız gerekiyor. Sadece bir arkadaşımla değil, 3-4 kişiye birden kuş vereceğim. Yani herkes kazanmasını istiyorum elimden geldiğince. Abone olmayan arkadaşlar kazanamayacak. Bunu tekrar belirteyim. Abone değilseniz eğer abone olun. Yani güzel kuşlar vereceğim sizler için. Evet arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yoruma yine belirtiyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.